Selamünaleyküm Çakıcı kardeş. Hayırlı haftalar, hayırlı işler, hayırlı sabahların olur inşallah. Rabbimin rahmeti, bereketi üzerinde olsun. Bir gün Taner kardeş falan birlikte oturduk sohbet ederken ben size bir konu anlattıktan sonra dedim ki bazen bazı doğrular vardır, herkese yaramaz. Yani ben bir gün bir şeye doğru derim, Taner doğrumu kabul eder, sen etmeyebilirsin. Sen de dedin ki abi doğru bir tanedir, doğruyu herkes kabul eder. O işler öyle olmuyor. Yani evet, bazı doğrular var bir tanedir ama bazı doğrular vardır ki çeşitlendirebilir, kişiye göre değişebilir. Mesela sonbaharda dökülen yaprakların çevreye vermiş olduğu görüntü nedir? Mutluluk vericidir. İnsanlar bunları fotoğraf çeker, bunun üstüne şiirler yazar ve bunun güzel olduğunu kabul ederler. Yani bu bir doğrudur sonuçta, değil mi? Ama gel bir de bunu bana sor. Bak, sonbaharın çevremize vermiş olduğu yaprak döküntülerini ben her sabah geldiğimde temizliyorum. Tamam, bu güzel olabilir ama bu benim için tam olarak doğru değildir. Anlatabildim mi? Seviyorum, öpüyorum, görüşmek üzere diliyorum.